Merhabalar sevgili GTA San Andreas severler. Şimdi bu bölümde size OG'LOG'un ilk görevindeki bir taktiği göstereceğim. Ama taktik yaş, yani o taktik uygulanmıyor, olmuyor. Bendeki bildiğiniz gibi bendeki GTA San Andreas, klasik GTA San Andreas PC versiyonunu oynuyorum. İnternette gördüm, Türkler çekmişler böyle bir taktik var diye ama hikaye taktik işe yaramıyor. Direkt söyleyeyim size. Taktik de şu. Şimdi G ve H tuşlarıyla oluyor klavyede. Şu şekilde yapıyorlar. Bir tane şey alıyorlar yanlarına. Çete üyesi alıyorlar. Şöyle bakıyorlar. Sağ klike tıklıyorlar.
Those shoes is real proper, CJ. Let's roll, homie.
G'ye basıyorlar.
Fam. I love my hood, CJ.
Bakın gelecek bu adam yanımıza.
I'm down.
Geldin mi abi? Yok. Ha, geliyor. Tamam. Bin abi. Şimdi binecek arkama.
Get the car, low.
Şimdi OG Loc'a gidiyorum. İnşallah orada cutscene girince gitmez bu adam. Kaybolmaz. Kaybolursa orada bir daha bir tane çete üyesi buluruz bir şekilde.
Raise up, CJ. Drive-bys are...
Şimdi geldik. Hop, ama 22 ile 06 arasındaymış. Şimdi saati 10 yaptık. Tekrar geldik OG Loc'a, göreve giriyoruz.
I'm no slut, but I need the beta.
Şimdi plaj partisine gideceğiz. Adam kaybolmuyormuş bu arada cutscene'den sonra. Plaj partisinde size göstereceğim taktiği.
Jump in, family.
Tutmayan taktiği size göstereceğim plaj partisinde. Yani işe yaramayan taktiği. Türkler işe yarıyor demiş, göstermişler ama klasik PC versiyonunda işe yaramadığını şimdi hep beraber göreceğiz. Canlı canlı şahit olacağız. Eğer işe yaradığını ve benim yanlış yaptığımı düşünüyorsanız yorumlara yazın.
Man, it's a family car, Carl.
Nasıl yapıldığını yazın. Çünkü ben herkesin yaptığı gibi yaptım. Başka şekilde yapılıyorsa bilmiyorum açıkçası.
Get us out of here, CJ.
Zaten bu görevde taktiğe de ihtiyacınız yok. Çok şey bir görev, basit bir görev ve zevkli de bir görev. Şimdi normalde şu DJ ile konuşup dans edip dans ettikten sonra arabayı çalıyorsunuz. Ama iddia o ki dans etmeden arabayı çalabiliyormuşuz. Şimdi normalde binemiyor ya adam. Bu bizim adamımız bindiğinde adamımızı vurduktan sonra şu kapı açılıyor taktikte.
Jet me.
Şimdi sniper'la vuruyorlar. Benim de sniper'ım var, alayım. Bakın zaten ben binmeye çalışınca adam binmiyor. Adamı bindirmek için bir iki kere şey yapmam lazım.
You know where you at, fool? Some mark ass.
Bakın şimdi bir iki kere bas çek yapacağım F'ye. Adamı zorla bindireceğim. Ama adam hemen inecek ben uzaklaştığım zaman. Bakın. Gördünüz mü? Adam hemen iniyor. Ama taktikte adam inmiyor ve adamı vuruyorlar. Modla yapıyor olabilirler bunu bu arada. Tekrar deniyorum. Ama modsuz, hilesiz, hurdasız bu bug çalışmıyor.
Get in, homie.
Klasik PC GTA San Andreas versiyonunda çalışmıyor.
Where the weed at?
Bakın devam ediyorum. Adam hemen iniyor ben binemediğim için.
Some mark ass corn, homie.
Yani bu efsane değil, kestaneymiş. Sıkıntılı bir taktik bu. Bu taktik işe yaramıyor. Bilginiz olsun. İşe yarıyor, sen yanlış yapıyorsun diyenler varsa nasıl yapıldığını göstersinler lütfen. Hatta şuradan da deneyelim bir saniye.
Fool, who you mad though? Jump in, family.
Bindi. Gördüğünüz gibi hemen indi.
Where the weed at?
G'ye basıp adamı durduruyorum. Durdurmama rağmen iniyor adam. Bakın şimdi. Bindi.
Carlo. Get over here.
Adamı vurdum ve görev başarısız oldu gördüğünüz gibi. Adamı da vuramadım. Adam ölmedi bu arada.
You never seen no gangster?
Adamı da vuramadım. Yani bu kofti bir şey.
Them shoes is on the hit, homie.
Doğru değil. Baba adam bu tarafa geçmiş.
What you saying? Tap that fool.
Bu görev işe yaramıyor yani. Diyeceğim o ki görevdeki taktik işe yaramıyor. Bu görevin taktiği işe yaramıyor. Eğer işe yaradığını ve benim yanlış yaptığımı düşünüyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bu görevde zaten taktik yapmanıza gerek yok. Sadece gösterilen taktiğin işe yaramadığını kanıtlamak için ben size bu videoyu çektim.
Man, I love to do drugs.
Bu videoluk bu kadardı.
Get in, homie.
Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.